Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ki sınavına dört ay kalan bir öğrenci nasıl olabilirse o kadar iyisinizdir diye umuyorum. Bugün konumuz tam da olarak bu. Yani sınava dört ay kala ne yapabiliriz? Neler yapabiliriz? dört ay kala derece yapılabilir mi? Veya daha önceden biraz çalıştık. Şimdi derece yapılabilir mi? Bunu tartışacağız. Bunu konuşacağız. Videonun ortalarında, sonlarında, videonun genelinde bunun cevabını vermeye çalışacağım. Elimden geldiğince, bilgimin yettiği kadar size tavsiye vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, videoyu beğenmek isterseniz şimdi unutmadan bir beğenip abone olabilirsiniz. E, bazı arkadaşlar videoları izliyor, unutup abone olmayı unutuyor. Hala izliyor, farkında olmuyorlar. Eğer abone olmamışsan kontrol edebilirsin. Ve beni severek izliyorsan abone olabilirsin. Evet, şimdi videoya geçelim çok uzatmadan. Şimdi genel olarak dört ay kala derece yapmak hani çoğu kişiye göre imkansız gelse de benim kastettiğim şey sıfırdan başlamak değil tabii ki. Hani daha önceden temelin vardır, mezunsundur veya bazı psikolojik şeyler yaşamışsındır. Bir şekilde dört ay kala mezuna, şey, mezuna kalmadan veya mezuna kaldıysan bir daha mezuna kalmadan derece yapmak veya güzel bir sıralama elde etmek kendine göre istiyorsundur. Bunu nasıl yaparız, nasıl ederiz? Bundan bahsedeceğim. Yanlışlar, doğrular. Şimdi öncelikle zaten bu videoyu açtıysan, şu an izliyorsan sen sıçmış bir vaziyette oluyorsun yüksek ihtimalle. Yani öylesine açıp e, izlemiyorsan, gerçekten bu videoyu böyle aratarak <laughs> veya çağrı olarak izliyorsan sen sıçmış bir vaziyettesin. Geçmiş olsun öncelikle. Şimdi sakin ol ama. Öncelikle çok sakin olmayı istiyorum. Şimdi ne yapabiliriz? Nasıl gidebiliriz? Şimdi diyelim ki sen şu anda henüz dört ay kala başladın. İşte altı ay kala başladın. Ama işte adam akıllı daha bu aralar çalışmaya başlayacaksın. Veya çalıştın bugüne kadar ama yetersiz hissediyorsun. Sıfırdan en iyi bir şekilde bu sefer çok iyi bir şekilde pürüzsüz çalışacağım diyorsun dört ay. Klasik yalandır, öğrenci yalanı. Bugüne kadar pek bir şey çalıştım zannetmiyorum. Artık sıfırdan güzel bir şekilde başlayayım. Aslında sıfırdan başlamış olmuyorsun ama dört ay kala başlamış oluyorsun. Niye sıfırdan başlamış olmuyorsun? Çünkü daha önceden bildiğini istesen unutamazsın. O yüzden sıfır olmuyor. Sadece sen hiçbir şey anlamamışsın gibi hissediyorsun. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle şu anda dört ay kala çalışmaya başlamışsan veya adam akıllı çalışmaya dört ay kala başlamışsan bir kere hızlıca sana nasıl yapman gerektiğini söyleyeceğim. Hızlıca doğruları söyleyeceğim. Öncelikle T Y T çalışmayı bırak. T Y T çalışma. Niye çalışma? T Y T analizlerle yürüt. Mesela diyelim ki sözelcisin. Sözelciysen abi, ki ben genelde sözelcilere ve eşit ağırlıkçılara tavsiye veriyorum bu arada. Sayısalcılar varsa videodan çıkabilir. Doğru tavsiye veremeyebilirim onlara. Çünkü hiçbir alakam yok sayısal alanıyla. Evet. Şimdi e, diyelim ki hedefin işte sözelde, eşit ağırlıkta işte otuz bin, kırk bin, elli bin falan. E, işte beş bin, on bin de olur. Şimdi diyelim ki güzel bir hedefin var yani böyle. Şunu yapman gerekiyor. Ee, T Y T'de şu anda kırk net yapıyorsan bile T Y T'yi salman lazım abi. T Y T'yi sal. A Y T yüzde altmış, T Y T yüzde kırk etkiliyor resmi olarak. Standart sapmada T Y T'nin bir önemi yok ama A Y T yine. Yani A Y T yüzde altmış değil yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beşe kadar çıkıyor bizim şu önemi. O yüzden sal T Y T'yi. Bak T Y T'den kötü yapalım demiyorum. O yüzden sal demiyorum. Sen sal bir T Y T'yi. Git de T Y T matematikten, T Y T Türkçeden salak saçma konu çalışma abi. dört ay kalmış zaten. Bas A Y T'ye. A Y T'ye hızlı hızlı güzel güzel gir. Ee, A Y T'de eğer konuları nasıl gireceğini, nasıl başlayacağını, şunu bunu bilmiyorsan, e, dershaneye gidiyorsan dershanedeki bir hocandan yardım. Gitmiyorsan işte başka bir yerden yardım alırsan o kişiden. Eğer yardım almak istiyorsan ama kendine uygun birisi bulamadıysan, istersen benim de iki kişilik boş kontenjan yerim var şu anda. Video bitiminde Instagram'dan D M üzerinden ilk yazan iki kişiye, e, koçluk alıp kapatacağım. Zaten dört ay kaladan itibaren koçluk almıyorum sonrasında. Yani bir ay kala koçluk vermiyorum, iki ay kala. dört ay son sınır zaten. dört aylık süreçte eğer koçluk almak isteyen varsa iki gün içerisinde iki gün boş, iki kişilik boş bir kontenjanım var. Konuşamadım. Ee, Instagram üzerinden bana özelden ulaşabilirsiniz. Ee, her neyse bu kişiler koç, işte hoca, ne bileyim, e, bilen birisi varsa yanında ondan da yardım alabilirsin kendin beceremiyorsan. A Y T konularını güzel bir şekilde bölüp günlük tavsiye etmiyorum, haftalık programa bölüp güzel bir şekilde dört ay kala, e, programa başlaman gerekiyor artık. E, hızlı hızlı başlaman gerekiyor. T Y T'yi nasıl halledeceğim hocam dersin. T Y T düşük mü yapacağım? Hayır. Şöyle olacak. Diyelim ki A Y T konularına başladın abi. Normalde haftada bir tane deneme çözüyorsan haftada iki deneme çözeceksin T Y T'den. Üç deneme çözeceksin. T Y T çalışmayıp sadece analizlerden o soruları yapacaksın. Mesela sözelcisin, matematiğin düşük mü ama matematik netini yükseltmek istiyorsun. Türkçen, sosyalin güzel. Ne yapacaksın abi? T Y T analizleriyle, e, T Y T matematiğini altı, yedi, sekiz belki on net arttıracaksın. Çok basit bir şekilde arttıracaksın. Bu en iyi taktiktir, deneme analiziyle arttırmak. Mesela diyelim ki T Y T'yi çalışmaya bıraktın, bana güvendin. E, benim dediğimi uygulayacaksın. Bıraktın, A Y T çalışıyorsun. O haftalık denemeni çözdün. Nasıl arttıracağım? Şimdi T Y T matematikteki o soruları gördün değil mi? Sözelciler geldi nasıl yapamaz? İşlem yeteneği olmadığı için, bir soruyu kısa yoldan çözmeyi bilmediği için bakkal matematiğiyle kırk beş dakikada anca üç dört net yapabilir. Ee, biliyorum evet. Şu anda çok haklı bulduğunuzu biliyorum ben <laughs> bu konuda çünkü ben de öyleydim iki sene boyunca. Neyse. Sonrasında, e, gidiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Matematik netinizi veya fen netinizi arttırmak istiyorsanız. Abi bunu Türkçe ve sosyalde de uygulayın. Ama matematik için söyleyeceğim. Bu arada zır matematik delisi için söylüyorum yani yapamayanlara. Sözelciler oluyor genelde yüzde doksan beş benim alandaşlarım. Ee, şimdi gidiyorsun abi. Problemler mi? Temel kavramlar mı? Hangisine yakın görüyorsan kendine ki sözelciler genelde problemler veya temel kavramları yapabilir benim bildiğim. Gidiyorsun abi süreyi bırakıyorsun. Siktir ediyorsun süreyi. Alıyorsun önüne deneme kitapçığını. O deneme kitapçığını. Abi çözüyorsun. Süre böyle koymuyorsun. Gerekirse beş saat bak sadece matematik kısmına. Sabaha kadar çözmeyi dene. Sabaha kadar. Sabahsa akşama kadar. Dene. Dene, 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 dene. En son hiç mi çıkarıyorsun bir soruda? Git çözüm, sorunun çözümünü bul.
Çözümünde geldiğin doğru alana kadarki yeri izle. Sonraki yanlış yaptığın alana bir ipucu al, sonra geri dön soruya. Sonra yine doğrusunu yap. En son yine takıldığın yere bak. Full takılıyorsan full izle falan. Ama yapabilme olanağın olan sorulara bak. Mesela gidip de hani T Y T matematikte gerçekten büyük konu çalışması gerektiren şeyleri sözelciysen ve hiç matematik bilgin yoksa bakma. Ve problemler vardır. Hani bulmaca gibi çözülebilecek olan matematik bilgisi olmayarak, hani birkaç bilgi öğrenerek. Bunları öğrenirsin de temel kavramları öğrenirsin yani. Bunlardan zaten adam akıllı yapsan on net çok rahat çıkarırsın. on net de bir sözelci için arştır. İlk bin iki bin için çok yeterli bir rakamdır. Ee, yani Türk şey matematik adına bunları söyleyebilirim. İşte Türkçe adına yine dil bilgisinden aynı taktiği uygularsın. Ee, paragrafı zaten düzenli yirmi yirmi beş soru çözmen yeter. Gidip de paragraf günde altmış yetmiş soru çözmeyin abi. Eğer paragraf iki üç kitap çözdüyseniz bugüne kadar e, her gün paragraf denemesi veya Türkçe denemesiyle de gidebilirsiniz dil bilgisi konularınız bittiyse. E, böyle diyorum. Yani full deneme analize gitmenizi istiyorum T Y T'den. Geç kaldıysanız, yani bu zamanlarda bu videoyu izleyip bu videoya göre başlayacaksanız. A Y T olarak da nasıl dört ayda hızlıca katabiliriz? Sayısalcıları yine bilmiyorum. Tekrardan söylüyorum. Ee, sözelciyseniz abi şöyle yapacaksınız direkt olarak. Zaten edebiyatla tarih ana dersimiz. Felsefe, kurulu, coğrafya son bir hayat. Direkt son bir hayat. üç tane ders kalıyor. Edebiyat, tarih. Bir de yok, iki tane kalıyor. Ya işte üç tane diyelim. üç tane şu yüzden diyeceğim A Y T'de. Edebiyatla tarih var ya, bu iki ana ders abi, baba ders. Coğrafyadan harita bilgin yoksa edebiyat tarih çalışırken full e, bu harita bilgisini koyacaksın. Tamam mı? Harita bilgisini bir haftalık kampa gir. Coğrafyanın kodlarının bir haftalık kampı var. Direkt o kampa git abi. O kampa gir. O kamp bittikten sonra harita bilgini sıfırla. Harita bilgin yoksa. Yani harita bilgisizliğini <laughs> sıfırla. Neyse. Bunu hallet abi. Sonrasında direkt A Y T coğrafyayı da koy. Günde mesela şey yap. E, A Y T edebiyat koydun ya. E, A Y T edebiyatın yanına e, git şeye koy. Neydi onun ismi? İşte coğrafyayı koy. Sonra bir gün tarih koy. Tarihin yanına coğrafyayı koy. Böyle böyle her gün deli gibi çalış ama A Y T edebiyattan sadece böyle günde iki video falan koyma. Ağır git. Niye? Çünkü zaten gün, güne bir tane ana ders koyacağız. Edebiyatla tarih aynı güne koymayacağız. Böyle hızlıca gideceğiz. Son bir ay, bir buçuk ay kala da felsefe grubuyla A Y T coğrafyayı ekleyeceğiz yanına. Şu A Y T, A Y T coğrafyayı bu arada şey, A Y T edebiyatla tarihten biraz ilerleme kat ettikten sonra iki üç hafta sonra yine ekleyebiliriz. Hiç sorun yok ama felsefe grubunu sona bırakalım. A Y T ile felsefe grubunu. Niye? Çünkü felsefe grubu ve A Y T'nin aşırı ezber gerektiren şeyler, çok kavram olan şeyler. Ama iki haftada bilemedin en fazla iki buçuk, hadi üç, üç hafta olsun. üç haftada günde iki saat bile çalışsanız o derse her türlü biten bir ders ve basit bir ders. Ama insanlar bunu başta çalıştığı için veya ortada çalıştığı için felsefe grubu ve A Y T'de hepsi patlıyor. Basit gibi gözüküp çok saçma saçma bir şekilde az net gelen dersler oluyor. O yüzden bu hataları yapmayın. Ee, bunları söylemek istiyorum size. Güzel bir şekilde böyle ilerlerseniz dört ayda çok rahat bir şekilde en kötü on bine girebileceğinizi umuyorum. O B P'niz kötüyse yetmiş, benim yetmiş dörttü. Ben dört bine girdim. Hani e, çok iyi bir sıralama yapmadım belki ama yine de benim hedefim olan iyi bir sıralamaydı. Ben kendimden beklemezdim. Ee, korkmayın, ben yetmiş dört O B P ile yetmiş O B P ile Yaptım. Hani bir şeyler. Ee, beni iki bin geri atmıştı. dört binde. Hani iki A Y T neti daha fazla çözün. O B P sorununuz ortadan kalksın yani. Çok önemli değil. Çok takmayın. Yani zaten O B P'niz en, en düşük elli olabiliyor. Yani elli iken bile yine yapılabilir yani. Dediğim gibi bu taktikleri uygularsanız hızlı bir şekilde devam edersiniz. Eğer ko-, sorun yaşıyorsanız sınavla ilgili, e, koçluk sorunuz, cevabınız, e, öneriniz, şikayetiniz, herhangi bir şeyiniz varsa, e, bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Açıklamaya Telegram linkimizi bıraktım. Oradan da videoya girip, şey, kanala girip videolarla ilgili daha detaylı bilgi edinip sözelci arkadaşlarımızla, kısmen eşit ağırlık sayısalcı arkadaşlarımızla da orada sohbet, muhabbet, gırgır şamata veya dertleşebilirsiniz. Soru cevap yapabilirsiniz. Çözemediğiniz soruları atarsınız. Ben de oradayım. Böyle takılır, sohbet, muhabbet edebilirsiniz. Kanalda abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki herhangi bir sınav sizin yaşama sevincinizden daha önemli değildir. O yüzden çok takmayın böyle şeylere. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ama o olursa olurun ne kadarı, e, çabayla olur, ne kadarı olmaz. Biz o çabadayız aslında. O çabayı elimizden geldiğince yapalım. Olmazsa olmaz yani, dünyanın sonu değil. Ben de mezuna kalmıştım. Sen mezuna kal diye demiyorum tabii ki. Umarım kalmazsın. Ama ben kalmıştım, yapmıştım. Şimdi o mezun senemi hatırlamıyorum bile. Tabii ki psikolojisi değil ama çok da takma. Kendine iyi bak. Abone olup beğenmeyi unutma. Allah'a emanet.